İslam İşbirliği Teşkilatı işgalci Çin'in gözetiminde gittiği Doğu Türkistan'da Uygur soykırımı yapan Çin'e övgüler yağdırdı. İşgalci Çin'in önceden belirlenmiş yerler ve yerleştirilmiş kişilerle gezdirdiği heyet doğal olarak Uygur soykırımını görmedi ve eli kanlı katil ve ateist Çin'i aklamaya çalıştı. İslam İşbirliği Teşkilatı kuruluş amaçlarından olan üye olmayan devletlerdeki Müslüman toplulukların ve azınlıkların haklarını, onurlarını, dini ve kültürel kimliklerini koruma ilkesini çiğneyerek Uygur Müslümanların haklarını hiçe saydı. 2023 Çin Avrasya Mal Ticareti Fuarı 18 Ağustos itibariyle merkezi şehir Urumçi'de başladı. Çin Uluslararası Radyosu'nun aktardığına göre Çin Avrasya Fuarı Sekreteryası, Çin Ticaret Bakanlığı Dış Ticareti Geliştirme İdaresi tarafından ortaklaşa düzenlenirken 5 gün sürecek olan fuarın ana teması İpek Yolu ruhunu yaygınlaştırmak, Avrasya İşbirliği'ni güçlendirmek olarak belirlendi. Fuar kapsamında Tanrı Dağları Forumu, İpek Yolu Sanayi ve Ticareti Geliştirme Semineri, Türkistan Ekonomi İşbirliği Düşünce Kuruluşu Geliştirme Forumu gibi bir dizi etkinlik yapılacak. Çin Komünist rejimi bir yandan Doğu Türkistan halkını toplama kamplarına gönderirken diğer yandan binlerce insanı Çin'e transfer ederek düşük ücretle çalışmaya zorluyor. Bunun yanı sıra Çinlileri yüksek maaş, bedava konut ve tarıma elverişli topraklar tahsis ederek Doğu Türkistan'a yerleştiriyor. Avustralya Stratejik Politika Enstitüsü raporunda dünya çapında tanınmış batılı 83 markanın tedarik zincirleri Uygurların zorla çalıştırılmasından yararlanıyor. Doğu Türkistan Yeni Nesil Hareketi tarafından düzenlenen Doğu Türkistan Gençlik Kampı açılış programıyla Manisa'da başladı. Kampa 120'den fazla Doğu Türkistanlı genç yetenekler ve de Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndan önemli misafirler katılım sağladı. Ayrıca bir önceki hafta başlayan ve Doğu Türkistan Spor ve Geliştirme Derneği tarafından İstanbul'un Küçükçekmece ilçesinde bulunan Nihat Yüceur Spor Kompleksi'nde gerçekleştirilen geleneksel 6. Hurra Kupası futbol müsabakaları 18 Ağustos'ta başarıyla tamamlandı. ABD Başkanı Joe Biden, Japonya Başbakanı Fumio Kishida ve Güney Kore Devlet Başkanı Yoon Suk Yeol, ABD'nin Maryland eyaletindeki Camp David yerleşkesinde üçlü bir zirve gerçekleştirdi. Görüşmede Çin'in denizlerde artan askeri varlığı, Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik işgal girişimi ve Kuzey Kore'nin nükleer silah ve balistik füze programı dahil bölgesel ve uluslararası meseleler ele alındı. Zirve sonrasında ortak basın toplantısı düzenlendi. Diğer yandan Çin Dışişleri Bakanlığı, ABD, Japonya, Güney Kore liderlerinin Camp David toplantısında Tayvan ve denizcilik konularında Çin'e yönelik karalama ve saldırı içeren söylemleri üzerine bu ülkeler nezdinde ciddi diplomatik girişimlerde bulunulduğunu açıkladı.
Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, Çin'in İran'la çalışmaya devam etmeye hazır olduğunu belirtti. İki ülkenin temel çıkarlarını desteklemek için çaba gösterdiklerini ifade eden Wang, Çin-İran ilişkilerinin yeni bir seviyeye çıkarıldığını söyledi. İran Dışişleri Bakanı ise Çin'le stratejik ortaklığın geliştirilmesine önem verdiklerini ve işbirliğini derinleştirmek için sabırsızlandıklarını ifade etti. Kuzey Kore, ABD'nin Güney Kore ile yakın askeri bağlarının bölgeyi nükleer savaşa yaklaştırdığı konusunda uyardı. Devlet tarafından işletilen Kore Merkezi Haber Ajansı 11 günlük ABD-Güney Kore tatbikatının kuzeyi işgal etmeye yönelik gerçek bir savaşın provası olduğunu savundu ve tatbikat giderek daha dikkat çekici hale geliyor, dedi.